Arkadaşlar, benim adım Ali Kerem Aycı. 10 yaşındayım. 4. sınıfa gidiyorum. Şimdi size Scratch programında bir oyun yaptım. Oyunumuzun konusu yarasalardan koronavirüsüne kapılmak istemeyen bir kız yarasalardan kaçıyor. Şimdi size oyunumuzu anlatacağım. 60 saniye süremiz var. Yarasalara değersek canımız -1 azalıyor. İşte böyle. Şimdi oyunumuzu başlatıyorum. Mouse'u takip ediyor. Saniye 60 olduğu için oyunumuz bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzereyle. Hoşçakalın.